Herkese selam. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Veda Mektubu dizisinde final bölümünde neler olacak? Dizinin tekrardan başlama ihtimali var mı? Finalin son anda iptal olma ihtimali hiç mi yok? Başka kanalda başlama ihtimali hiç mi yok? Yeni sezon ihtimali hiç mi yok? Bu soruları bu analiz videomda, bu bilgi videomda sizlere açıklayacağım. Öncelikle Veda Mektubu finalde neler olacak? Aslı, Mehmet ve Hatice üçgeninde gerilim her geçen dakikada daha da artar. Selçuk yaptığı her şeyden pişman olup ailesinin yanında olmayı seçer yeni bölümde. Ama bu karar Nevzat ve ailesini etkiler. Firdevs ve Nevzat artık ciddi ciddi kararların eşiğindedir. Beste ve Mahmut evlat edinmek için önemli bir adım atarlar. Ancak her şey yolunda gidiyor diye düşündükleri anda mutluluklarına beklenmedik bir gölge düşer. Kendisini Mehmet ile evli sanan Hatice intikam için harekete geçer. Karlılar için korku dolu bir süreç başlar. Nefesler tutulur. Her şey pamuk ipliğine bağlıdır. Birlikte oldukları an son anlarım olacaktır. Öncelikle Mehmet ölmeyecek, içiniz rahat olsun. Aslı'nın bebeği de doğacak arkadaşlar. Bebek de ölmeyecek ve finalin tamamen mutlu sonla biteceğini sizlere söyleyelim şimdiden. Veda Mektubu başka kanalda başlayabilir mi? Bu soruyu da cevaplayalım arkadaşlar. Veda Mektubu dizisi finalde reytingleri 3 veya 4 bandında reytingler alırsa dizinin yapımı başka kanallar için görüşmeye girecek arkadaşlar. Anlaşılırsa yeni sezon yayınlanacak arkadaşlar ve bunun duyurusunu yapacaklar yakında yeni sezon diye. Yani final bölümünün reytingleri çok önemli. Herkes Veda Mektubu dizisini pazartesi akşamı izlesin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Veda Mektubu başka kanalda başlasın diyenler de videomuzu beğenerek sayılarını gösterebilir. Yeni bilgiler geldikçe aktaracağım. Kanalıma abone değilseniz hemen abone olun.